Arkadaşlar ben yine geldim. Merhaba yani. Ben geldim arkadaşlar. Hemen yer açtım. Aa! Bu bizim Furkan. Oo, hesabını almış. Mega şövalye çıkartmış. Oo, bizim Furkan arkadaşlar. Hani ECL ile yaptığımız videoda Furkan da vardı. Merhaba kanka diyeyim. Kanka merhaba. Kanka merhaba yazdım. Arkadaşlar şimdi efsanevi sandığı açıyoruz ya. Açıyoruz be. Bunun tadı bir farklı. Bunun tadı bir cehennem ejderhası be. Ha ha ha. Cehennem ejderi be. Ha. İstediğim geldi be arkadaşlar. Oo. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yes be. Cehennem ejderhası be. Kameramın şeyi yoktu ya. Ve cehennem ejderhası be. Şöyle efsanevimizi koyuyorum. Efsanevi çıktı yazayım. Efsanevi. Arkadaşlar az önce bağırdım ses. Neyse sesi kısmı. Şimdi diyorum. Ya be. Yeah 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 oh yeah. Patata ki. Bir savaşımız yok mudur be? Bir savaşımız yok mudur? Şu desteğiyle 4 iksirli cehennem ejderhasıyla bir savaşımız yok mudur? Cehennem ejderham var benim artık. Bakan görecek. Ana bu maçı kazanırsam ben 2000 kupa oluyorum. İnşallah kazanırım. Bu maçı kazanırsam ben şey oluyorum, 2000 kupa. Az siktir. Arkadaşlar küfür ettiğim için. Of, şunun bir asilliğine bak ya.
Belediye zina seni düşürüyorum hala. Bir kere daha düşür. Ve 2000 kupa alıyorum. Allah'ım yarabbim, ne oluyoruz ya? Bu bak şu an kanaldaki en iyi video bu olabilir ha. Oh yeah. 4 kupada hayırlı olsun arkadaşlar. Bu bizim başarımız. Bu bizim başarımız yani. Furkancığım bağış yapamıyorum. Ben daha 7. arenaya yeni geçtim. Artık bu oyunda biz gelişiyoruz arkadaşlar. Bu oyun bizi yukarılara tepelere kadar çıkartacak. Bu oyunda gelişiyoruz. Al bir ay olmadı ben bu oyuna başladım. 2004 kupayla 7. arenaya geldim şimdiden. Şöyle 3 arenam bakın artık. Hani bugün 2050 kupaya çıkartıp muhafızları alıp hemen Furkan'a bağış yapacağım. Yok ya da bilmiyorum, bakarız. Arkadaşlar böyle video olsun. Abone olmayı unutmayın. Bakın bu bizim başarımız. Sizin başarınız bu. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. 2000 kupamız hayırlı olsun. 46 lira. Ok veririm ben sana 46 lira. Öbür videomuzda görüşürüm. Sizi seviyorum. Öbür videoda görüşürüz. Bye bye.